Merhabalar dostlar, haberden sonra hemen ufak bir grafik değerlendirmesi yapacağız. Bu hisseyle ilgili hemen bakalım. Saat 15'te arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Akın Tekstil AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Hissedekileri biraz üzen bir durum arkadaşlar. Taban kapattıran bir durum. Bakırköy 1. Asliye Ticaret Mahkemesi'nin şirketimiz hakkındaki konkordato kararı arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de yanlış hatırlamıyorsam Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı veya Yeşil Yapı ikisinden bir konkordato için başvuruda bulunmuştu. Biraz aşağı taban taban gitmişti. Ondan sonra arkadaşlar bayağı bir yukarı sert çıkış yapmıştı. İnşallah bu da onlardan biridir. Bakalım nedir ne değildir diye. Diyor ki arkadaşlar biz diyor işte şirketimize haciz, bakın durum bu hal üzereyken alacaklar tarafından başlatacak haciz işleminin önüne geçmek, üretim faaliyetlerimizin devamını sağlamak, şirket öz varlıklarını korumak ve borsada işlem yapan küçük yatırımcılarımızın herhangi bir hak kaybına maruz kalmamaları için konkordato talepli başvurumuza Bakırköy 1. Asliye Ticaret Mahkemesi diyor. 18 Mart 2025 tarihinde bu tarihten itibaren 3 ay geçici mühlet verilmiş. Geçici konkordato komiserleri görevlendirilmiş ve tedbir kararına hükmedilmiştir diyor arkadaşlar. Şirketimiz olağan faaliyete devam edecek. Başta bankalar olmak üzere tüm alacaklar ile şirketimizin mevcut borçlarının yeniden yapılandırılması amacıyla görüşmeler gerçekleştirecekler diyor. Grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar hisse lambadanak aşağı indi. Şu anda en yakın destek arkadaşlar 130 lira, inşallah burada tutunur. Eğer ki tutunamazsa arkadaşlar aşağıda ciddi anlamda bir boşluk var. Kendimizi 81'lerde bulma ihtimalimiz olabilir, haberiniz olsun. Zaten haber geldikten sonra arkadaşlar saat görüyorsunuz 14'ten sonra lambadanak aşağı, hatta 15'te arkadaşlar lambadanak aşağıymış. Allah sabır versin arkadaşlar. İnşallah dediğimiz gibi yeşillerde olduğu gibi yeşil yapı mıydı, yeşil gayrimenkul mu, onun gibi arkadaşlar yukarı tekrar bir hareket başlatır belli bir süre sonra. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.